Sizlerle çıkardığımız destansı oyuncularla oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben de Emin. Arkadaşlar, bugün sizlerle çıkardığımız destansı oyuncularla oynayacağız arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar şu iki tane karakterimiz var. Şimdi arkadaşlar, bugün çıkardığımız destansı oyuncularla oynayacağız. Arkadaşlar, Edgar'ı şey vermişti. Brawl Stars vermişti.
Ücretsiz.
Nerede oynayayım?
Bu sefer soygunda oyna ama farklı modda oyna.
Mezarlıkta mı oynayayım?
Go'da oyna.
Tamam. Oynayalım. Arkadaşlar, ben Edgar'ı pek beğenmedim arkadaşlar. Siz de nasıl beğendiniz acaba bilmiyorum. Beğendiyseniz yazın arkadaşlar.
Can't make me! Get away from me!
Ulti kullanma. Ha, kullan. Şuraya kullan. Onların kalesi. Hızlı kaç. Hiç hızlı ol.
Güzelmiş bu soygunun bu mod.
Ben iki yerle oynadım. Onda da yenildim.
Hı.
İyi vur vurabildim. Hızlı vur hızlı.
Arkadaşlar, en sevdiğiniz karakterlerini yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Yani.
Kazandık. Aynen, yendik.
Edgar'la kupa kasmış.
Aynen. Bir de arkadaşlar neyle oynayalım?
Bir.
Bir de B ile oynayacağız. B de destan.
Bir. Bir. Soygunda oyna.
Soygunla oynayalım, tamam.
Arkadaşlar bu şey en sevdiğiniz oyun modlarını da yazmayı unutmayın. Oyun modları. Güçlüsün.
Şimdi gidelim. Gel gel. Biraz hızlı kaçalım. Biraz hızlı kaçalım arkadaşlar.
Hızlı.
Eren biraz hızlı kaçalım. Kaç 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 kaç.
Sanki burada koşu yapıyorsun.
Geliyorlar.
Sonra da ödülü kazan.
Barley falan. Barley'i öldürmesi. Aa!
Oo, kaç kaç. Ultiyi bas, ultiyi bas. Yavaşlat Rosa.
Neydi ki? Hı.
Rosa karakter yavaş. İyi.
Aa, geç.
Tamam, yendiniz bence.
Geç. Barley.
Edgar orada vuruyor.
Bu modda Barley çok zorlayıcı olmuş arkadaşlar.
Bence de. Sakın.
Öf.
Neyse, Edgar yapar. Yaptı bile.
Neyse.
Yaptı.
Bir de arkadaşlar, bir bence çok kötü arkadaşlar. Sizce nasıl? Arkadaşlar ben bir hiç beğenmiyorum arkadaşlar.
24 kupa.
Aynen 30. 24 kupa kasmışız bir. Arkadaşlar Edgar'la bir tur daha oynayacağım. Farklı bir şeyde oynayacağım arkadaşlar.
Savaş.
Soygunu mezarlıkta mı oynayalım?
Şunda da oyna. Büyük oyun.
Büyük oyun.
Yeni gel.
Nasıldı bu?
Bir tane 6 kişi oluyor. Sen de mesela güçlü ya da şey oluyorsun.
Yok yok, şu mezarlık nasıldı ben hatırlayamıyorum.
Şuradan gir, şeyine bak. İ'ye bas.
Ben mezarlıkta oynayayım. Mezarlıkta oynayayım.
Gir.
Can't believe I have to do this.
Red var.
Mezarlık böyle.
Edgar biraz hızlı koşuyor. Bak bu çok güzel.
Ultisi öyle. Bir de ultide can basıyor. O yüzden destansı yapmışlar. Yoksa süperin değil.
Galiba yenildik. Karşı taraf çok güçlü.
Sen yine de ateş et.
Don't be salty.
Çok güçsüzüz bence.
Piper zaten keskin nişancı oradan.
Aynen gittik gittik. Ölmedik, ölürüz zannettim. Şu Edgar'ı öldüreceğim.
Ben bu ara oyunda bir sürü Crow diye birilerini gördüm.
Yok ya, yenildik.
Daha onların can 96 bizim.
Yenildik. Arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Edgar'la iki maç oynadık. Bir ile de bir maç oynadık. Bir ile kazandık. Edgar'la da kazandık. Bir maç kaybettik. 3 maç oynadık. İkisini kaybettik. Birini kaybettik. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Arkadaşlar iyi akşamlar. Ne videosu çekmek istiyor?
Hangi videoları çekmek
İstiyor.
istiyorsunuz?
İstiyorsanız yorumlara yazın.
Onu yorumlara yazın arkadaşlar, belirtin. Brawl Stars'la ilgili ne tür videolar çekelim? Başka oyunlar falan, hangi oyunları çekelim? Videolarını yorumlarda belirtin arkadaşlar. Brawl Stars'tan nasıl şeyler yapalım arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtin. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.